Evet arkadaşlar, ben şöyle evin etrafını temizliğe başladım. Normalde başlamadan önce çekecektim ama bugün telefon kapalıydı, şarjım yoktu, elektrikler de yoktu. Saat 3'te geldi, şu anda 3.30 falan. Dedim en azından birazcık açılana kadar dolmuşken çekeyim dedim şöyle. Şuralar kaldı, buraları temizleyeceğim. Bir tane böyle şey olsa, tırmık gibi bir şey, onlarla çekeceğim. Pek de elim sokmaya da korkuyorum. Buralar falan bayağı kötüydü. Bu otlar oradan çıktı işte. Kötü kötü otlar çıkmış. Şöyle şuradaki otları hatırlarsınız, böyle büyük büyük. Onları kestim. Birazcık şuradaki büyük otları falan aldım. Daha temizlenecek ama yani ben şöyle kabaca aldım. Eldiven falan bulmak istiyorum. Böyle şey falan bulmak istiyorum. Tırmık. Temizlemek istiyorum orayı. Şöyle buraya biriktirdim. Şunları da arkadaşlar bayağı şurada büyük bir tane olmuştu. Bu arkaya doğru büyükçe olmuştu. Diğer videolardan zaten hatırlarsınız, bayağı karışıktı. Şurası da bayağı böyle büyüktü. Onları da kestim. Şuraya gitmeye korkuyorum ama. <laughs> Yılan falan olur diye. Çünkü oranın bayağı böyle ince otu var. Hani büyük ot olsa kesiliyor da ince ot belli olacak gibi değil. Ama dediğim gibi tırmık bulup şuraları falan şöyle yakından göstereyim hatta. Şu aralardaki o gazelleri falan tırmıkla çekmek istiyorum. Böyle güzelce buraları böyle süpürür gibi bayağı temizleyeceğim. Geldiğim günden beri aslında içimdeydi. Ama hani şu an amcamlar falan burada diye ya da sağa sola gittik zaten çalışmaya. O an şey yapamadım, temizleyemedim. Bugün de sabah amcamlar falan gitti. Mahalledeki diğer amcamın, şu babamın amcasının oğulları falan gitti. Yani köyde birçok kişi de gitti aslında bugün. Okullardan dolayı. Mahalle sessizleşti. Mahallede zaten pek kişi yoktu. <laughs> Onlar da gidince daha bir sessizleşti. Şimdi hani en azından daha rahatken evin etrafını falan temizleyeyim dedim yavaş yavaş kendimce. Buralar gerçekten çok pisti ve Yaman Hanım buraya gelir diye korkuyordum. İlla ki yılan falan olur yani. Bir de ot içi yani hiç belli olmaz. O yüzden bir de çok çok bayağı büyüktü. Hani insanın gözüne çok çirkin geliyordu. Bak böyle bile düzenleşti yani. Burayı da güzelce böyle bir tırmıkla aldığım zaman, o otları falan da güzelce temizlediğim zaman çok çok güzel olacak. Şunların diplerini falan temizleyeceğim. Ben şöyle karışık ağaçları da sevmiyorum. Var ya, bana kalsa <laughs> komple keseceğim. Ben hiç böyle karışık ağaçları sevmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yani burayı güzelce tırmıkla süpüreceğim. Şu araya bakın. Temizledim. Burası da çok karışıktı. Şu büyük otlar falan hep oradan çıktı. Şu çiçeğin dibini falan güzelce temizleyeceğim. Yani bak daha açık olmamış mı yani?
Gerçekten daha güzel oldu. Şu ince otlar arkadaşlar. O ince otlar çok böyle sarıyor, upuzun oluyor. Yani kesilmiyor da. Şunları falan bak, şunların dibindeydi. Onları güzelce aldım. Yengem şuraya domates falan dikmiş çuvallarla beraber. Ama onlar da biraz karışmış. Onların otunu falan da ayıklayacağım. Yani burayı çok güzel yapacağım. Şöyle. Yani ilk hali değil ama yani şu anki halini bir görün. Bir de temizledikten sonra görün bakalım. Yaman da uyuyor arkadaşlar. Sabahtan beri hiç uyumadı. Biraz oynadı falan. Şurada amcamın gelini kışlık domates falan yapıyordu. Ona biraz yardım ettim. Sonra Yaman'ın uykusu gelince geldim, yatırdım, uyuttum onu. Ben de telefon kapalıyken dedim buraya bir gireyim artık, temizleyeyim. Şöyle. Hadi gelin telefonum açıkken beraber temizleyelim.
Anne, anne, anne. Anne, anne,
Tamam.
Anne, Anne, Anne.
Tamam. Tamam. Efendim. Tamam annem gel. Hı?
Ne yapıyorsun? Allah Allah, sen mi yapıyorsun?
Tamam anne. Tamam. Hı? Ne?
Anne.
Efendim?
Anne.
Ne?
Anne bak.
Dokunma, ben koydum.
Anne, anne. Yok, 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 yok.
Kime yok? Sana mı?
Anne yok.
Tamam git.
Anne yok.
Tamam git.
Anne, anne, anne.
Efendim?
Nene, nene yok.
Evet, nereye geldi?
Nene yok.
Nene sesinden de tanıyor.
Anne, anne bak.
Evet.
Dum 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 dum.
Öyle yapma. Herkese şöyle güzel günden merhaba arkadaşlar. <laughs> Biz şöyle bir tane kap aldık elimize. Babaannemin domateslerinden toplayacağız. Sonra gidip menemen yapacağız. Gelin gidelim. Domates toplayıp gelelim. Şöyle geldik ama küçüklerinde pek kalmamış. Çünkü amcamlara giderken toplamıştı ama alanlardan alacağım şöyle. Geliyorum annem. Kötü olmuş mu? Var ama daha tam kızarmamış. Neyse evin önündekine bakalım biz. Şöyle geldik. Şu büyük domateslerden alacağım. Bir güzel menemen yapalım. Ay ne güzel kokuyor var ya. Düşersen fındığa basma. Aa, düştü. Aa, buldum. Şimdi şöyle alsam yeter bana. Kahvaltı. Aha. Ay ne güzel koktu şu var ya. Küçükleri daha çok kokuyor sanki. Şuna bakayım.
Anne.
Bu da yeni düşmüş. Efendim anne.
Anne. Anne bak.
Dur onu alma anneciğim. Onu alma, onu alma. <laughs> Aa, kopar.
Geç annem. İki tane daha alalım yeter.
Anne. Anne. Anne.
Tamam annem, başka alma.
Anne bak bibiş.
Şu biberler. Acı mı acaba? Ana, vallahi kırıldı o da. <laughs> Onu da aldık. Normalde almayacaktım vallahi. Başka nesi varmış bu kadının? Salatalık yok herhalde. Bunlar daha küçük. Acaba onu da bilmiyorum. Acıysa yiyemem çünkü. Şurada bir tane de incir gördüm. Oh vallahi ne güzel. İncir de aldık. Bir tane de şurada gördük. Onu da alalım. <laughs>
Anne de anne.
Geliyorum anne.
Anne. Anne bak.
Gel. Bayağı incirler olmuş. Bunlar niye toplamamış ki? Gel. <laughs> Telefon düşürürsün anne. O olmamış olmamış, gideceksin aşağıya. <laughs>
Anne bak.
Allah'ım her gördüğünü yapar bu çocuk. Bak geri çıkıyor. Annem ya. Aklını severim senin. Hadi geç. Her gördüğünü yapıyor da olmamışı çekti aldı.
Anne.
Efendim. Çok kayıyor fındığa basınca arkadaşlar. Aferin, çık bakayım.
Ay, ay.
Ay ay.
Anne.
Çık annem. Gel.
Anne.
Buraya gel. Tamam gel.
Anne.
Efendim.
Dur.
Durdum ben. Şu bahçelerden fasulye toplayacağım arkadaşlar. Kışlık yapacağım. Onu da bakalım. Bugün işlerim var. Yarın yapacağım. Şu aşağıda falan varmış. Oradan toplayacağım. Bir tane şöyle kabak çiçeğinin dolmasını yapmak istiyorum. Onları böyle açıkken toplamak lazım. Şöyle aşağıda var bakın. O şekilde açıkken toplamak lazım. Bir gün onu da yapayım. Tabii geçmeden yapmak lazım onu. Bekle bakayım annem. Salatalık var ama bunlar acaba şey oldu mu?
Anne.
Bekle sen annem. Ay düşüyorum sandım. Aa, buldum bir tane. Ama kötü olmaya başlamış bunlar. Niye? Bir sürü de arı var. Daha yok muymuş? Daha ileride var. Oraya gidemem. Başka içlerinde falan. Geliyorum annem. Şöyle.
Anne.
Efendim.
Anne.
Al sana vereyim, sen şeye koy annem, tabağa koy. Al anneciğim. Oh.
Anne.
Efendim.
Bibi.
Evet bitmiş annem. Şimdi biz gidelim kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Şu organik sebzelerle.
Anne. Anne. Anne.
Efendim. Şöyle de kahvaltımızı hazırladık arkadaşlar. Çekmeyi unuttum. Hemen Yaman'a şöyle ayırdım birazcık. Çayımı da şöyle döktüm. Vallahi mis gibi oldu. Kokusu falan, tadı falan o kadar güzel ki.
Anne ne?
O demiri getir anneciğim. Şöyle yere koydum arkadaşlar. Masaya oturmadım. Bugün belim çok ağrıyor. Neden bilmiyorum. Şöyle yere oturmak istedim. Kahvaltımız bu şekilde. Bize afiyet olsun. Yine görüşürüz.
Anne.
Şöyle dün akşam olmuştu arkadaşlar. Dün diğer otları topladım. Şuradaki otları falan topladım. Bugün de şu kenarları falan yolacağım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kafama da örümcek <laughs> ağzı geldi var ya, şu an çok huylandım. Şöyle bu halini görün, bir de temizledikten sonraki halini göstereceğim size. Şuralara bakar mısınız arkadaşlar? Buralar beni çok rahatsız ediyor var ya. O yüzden korkuyorum aslında ama önce bir tırmıkla şey yapıyorum tabii. Yılan falan varsa çıksın diye. Ondan sonra büyük otları falan yoluyorum. Buranın da böyle kalmasını gerçekten istemiyorum. Camları falan açıyorum çünkü. Ne olur ne olmaz. Şöyle şuraları temizledim arkadaşlar. Hatta dediğim gibi yılanın bir parçası da burada. Şurada yılan çıktı karşıma.
Vallahi çok korktum. Bunu buraya topladım. Burada yakacağım bunu. Diğer tarafta taşın üstüne götürüp orada yakacaktım ama buradan artık elimi süremem oraya. Çok huylandım. Şuradan yılan çıktı hatta. <laughs> Tırmığı vurduğum zaman parçalandı. Yoksa var ya nasıl gidiyor. Çok korktum. Şu an zaten tüylerim diken diken, elim ayağım böyle kıpır kıpır ediyor. Huylandım. Buraya bu şekilde bırakıyorum artık. Zaten şu şekil temizledim burayı. Geriden çekeyim. Şöyle. Buraları temizlediğim. Şöyle şuraları falan gazellerini aldım. Tırmıkla sıyırdım. Şuraya biriktirip diğer tarafa götüreceğim. Burası kaldı. Ya şuraya girmek istiyorum aslında ama orası daha böyle karışık. Korkuyorum, bugün ürperdim. Buralarda böyle oldu. Vallahi açıldı. Şu domatesler de olmasa daha açık olacak mı? Olsun, onlar artık kalsın. Bu şekilde vallahi açıldı yani bayağı. Şu poşete falan şey getirmiş. Bu şekil. Bak vallahi belli oluyor yani. <laughs> Temizlendiği gerçekten belli oluyor. Oraları güzelce temizleyeceğim. Şu aynayı atacağım oradan. Aslında şu fasulyeler <laughs> falan hiç olmasa çok daha güzel olacak ama olsun. Dediğim gibi şurayı şöyle topladım topladım. Kurusun bunlar. Kuruduktan sonra yakacağım. Şurada taş var arkadaşlar. Onun üstünde yakacağım. Böyle çeviriyorum çeviriyorum otları da kurusun. Daha çabuk yansın diye. Bunu bir yere atsam çöp olacak. İçi yine yılan falan olacak. O yüzden şu taşın üstünde bunları yakacağım. Şu kalın otları biraz daha keseceğim. Tırmıkla aldım ama şey yapmadı. Biraz daha keseceğim onları. Şuraları falan akşam görmüştünüz zaten. Tırmıkla aldım ama biraz daha temizleyeceğim. Dün akşam olduğu için çok giremedim. Şuradaki gazelleri falan hep toplayacağım arkadaşlar. Güzelce toplayacağım bakalım.
Anne. Anne.
Anne.
Uy, anne. Anne.
Şöyle de geldik. Bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok acıktım. Çok yoruldum. Geldik yemek yiyeceğiz şöyle. <laughs> Yaman'a bu var. Niye et yok demeyin ona. O et pek yemiyor. Yoğurtla pilavı çok seviyor. O yüzden öyle koydum. Kendiminki de tabii de et veririm ama dediğim gibi şeyleri çok seviyor. Ona da sordum zaten. Bunları yemek istedi. Yaman'la beraber şöyle bir karnımızı doyuralım. Sonra Yaman'ı uyutacağım. Ben tekrar iki tane ateş yaktım. Bir tane şey yakmıştım. Bir de diğer bu yılan çıkan yer vardı ya arkadaşlar. Orada yaktım ateş ama o pek yanmadı herhalde. Onu da yakayım. O pislikler de gitsin oradan. Sonra rahatlayacağım. Öyle. Belim de çok ağrıdı valla. Ama şimdi içime sindi. Bir korku, bir yılan korkum olsa da yorulmuş olsam da evin etrafı temizlendi. Şimdi içim bir rahatladı. Şimdi rahat bir yemek yiyelim arkadaşlar. Dediğim gibi Yaman'ı da uyutayım. Tekrar o ateşleri güzelce yakayım. Yansın gitsin onlar da. Sonra işimiz azalıyor zaten. Hadi bize afiyet olsun tekrar. Şimdi arkadaşlar şöyle, şöyle önce temizlediğim yerleri göstereyim. Buralara bakın. Bir güzel temizledim. Burayı da temizledim. Şarjım yine bitti. Köyde elektrik de yoktu. O yüzden çekememiştim. Buradaki bütün otları topladım. Şöyle şurada yaktım. Çevire çevire bir güzel yaktım. Onları o şekil atsaydım bir yere gazeller falan yine şey olacaktı. İçlerinde yılan falan oluyor. Böyle güzelce yaktım. Onun külünü artık şey yaparım. Yağmur yağacak. Orası da temizlenir. Sağdan soldan çıkan odunları da şöyle kırdım. Bunlardan şimdi yengem giderken, amcamla yengem giderken mısır vermişler onlara. Onlar da bana vermişti. Akşam da sobayı yakarım. O mısırları pişireceğim. Odunlarımı da kırdım bıraktım. Hatta şöyle şurayı da göstereyim. Buraların şeyini de aldım şöyle tırmıklı arkadaşlar. Ama gerçekten çok yoruldum.
Şöyle bir güzel temizledim oraları. Sonra diğer tarafı zaten biliyorsunuz. Şuradan gireyim şöyle. Burayı da bir güzel temizledim. Burayı da şöyle yaktım arkadaşlar. Bunlar biraz daha nemli olduğu için yavaş yavaş yanıyor. Şurayı falan biraz daha temizledim. Buralar böyle kat kat olmuştu gazellerden falan. Onları da topladım. Şurayı birazcık çektim. Orada da yine ağaçlar falan vardı. Böyle odunlar falan vardı. Onları da çektim. Kötülerini yaktım. İyilerini dediğim gibi az önce ayırdım zaten. Bu da böyle yavaş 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 artık kuruya kuruya yansın. Yapacak bir şey yok. Şuralar var ama oralara kesinlikle giremem. <laughs> Çok korkuyorum. Bugün yılanı da burada görünce korktum. Bunlar en son yandı. Sonra biz şu toplanmış bahçeye girip böyle başlak yapıyoruz ya arkadaşlar. En son Yaman şeyle arkadaşıyla oynarken şöyle şu bahçeye gittim. Şu kadarcık başlak yaptım. Bir 5 dakika falan dolandım. Onunla yarın bakalım arkadaşlar. Başka işim yok. Evimin etrafı falan temizlendi zaten. Yarın da beraber başlak yapmaya gideriz. Toplanmış bahçelere gidiyorsun arkadaşlar. Böyle kalan fındıkları topluyorsun. Bakalım yarın da onu çekerim. Onu yaparız beraber. Şu da bitti ya. Burayı güzelce temizlerim. Bir de yağmur yağar. Burası da yıkanır. Oldu bitti. Vallahi şimdi içim rahatladı arkadaşlar. Şurayı falan biliyorsunuz zaten. Çok çok karışıktı. Şimdi güzel oldu. Yağmur da yağacak da bakalım ne zaman. Şimdi gideyim arkadaşlar eve. Bir kahve yapayım. Oturayım kahvemi içeyim. Bir dinleneyim. Çünkü gerçekten belim çok ağrıdı. Çok yoruldum. Fındık da şöyle kurusun biraz daha kalsın. Yaman da hep bunu dağıtmış. Dediğim gibi ben şimdi bir gideyim. Bir kahve içeyim, kendime geleyim. Bugünkü videomuzu da bu şekilde kapatacağım arkadaşlar. Önce kahvemi yapayım sonra kapatayım. Şöyle dağları falan size son kez bir göstereyim. Çünkü çok sevenler var. Hadi gelin şimdi kahvemizi yapalım. Şöyle de kahvemi yaptım arkadaşlar. Güzelce şimdi bir oturayım, kahvemi içeyim, yorgunluğum gitsin. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Evimin etrafı gerçekten temiz oldu. Benim içime sindi. Bütün yorgunluğuma değdi. İnşallah siz de çok beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.